Ocak ayı sonunda ve Şubat ayı başında bu iş ciddi bir şekilde tırmanacak. Hocam tekrar hoş geldiniz. Bengi Başer'le birlikteyiz tekrar. Bu sefer söz konusu bilmiyorum sorun var mı ama sizin açıklamalarınızda anlayacağız sesinizin nasıl geldiğini. Buyurun sözünüze devam edin.
Evet Zeynel Bey, umarım iyi geliyordur sesim bu sefer.
Daha iyi tabii ki.
Tamam. Zeynel Bey, şimdi inaktif aşılar her varyantla birlikte etkinliğini yitirdi. Omikron'dan sonra Hong Kong, Çin gibi bizim kullandığımız inaktif aşıları yaygın kullanan ülkelerden gelen verilerde bize şunu gösterdi. 3 inaktif aşı da yeterince. Dolayısıyla mutlaka mRNA aşısıyla pekiştirme, hatta mümkünse 3 mRNA aşısının olması gerektiği ortaya çıktı. Çünkü 2 mRNA aşısında bile koruyuculuğun semptomatik hastalıkta %47, ağır hastalıkta %70'lere kadar indiği gösterildi. Dolayısıyla 3. doz, hatta biliyorsunuz İsrail artık 4. doza başladı. Sonuçta şunu söylüyorlar, ya biz sürekli aşı mı olacağız? Şu an için bu varyantlarla birlikte ve elimizdeki bu mRNA aşılarıyla önümüzü görene kadar belki 6 ayda bir, belki bir süre sonra yılda bir. Tıpkı influenza aşısındaki gibi belki sürekli tekrarlanacak aşılarla gideceğiz. Ancak dünyada bir diğer çalışma da şu Zeynel Bey, pan koronavirüs aşıları üzerinde ikinci evre çalışmalara geçildi. İlk evre başarılı. Böyle bir şey gerçekleşirse belki dünyada belli periyotlarla hiçbir varyanttan da etkilenmeyecek ve tüm koronavirüsleri içine alacak bir aşı gerçekleşebilecek. Yani insanlığı korumak aşılarla olacak. Çünkü ne olursa olsun bugün şunu biliyoruz. İnaktif aşılar belki bir tarafa etkinliği zayıfladı ama mRNA aşılarıyla net %90'ın üzerinde ağır hastalıktan korunuyoruz. Avrupa'da yapılan çalışmalar bu aşılarla en az 470 bin kişinin ölmekten kurtulduğunu gösteriyor. Ama inaktif aşılar ne yazık ki sınıfta kaldı gibi görülüyor. Son varyantla birlikte en başında bizleri korudu. Evet, ölümden korudu. Biz sağlıkçılar yaptırdık. Ancak artık bunlar için önümüzde daha farklı yeni versiyon aşılarla gitmenin zamanı geldi gibi görülüyor tüm dünyada.
Sinovac aşısını olduk, ölümden kurtulduk belki ama şimdi artık mRNA aşıları olarak hiç değilse hastalanmamızın önüne geçelim ya da hastalanırsak bile hiç değilse yatalak olmayalım, ölmeyelim gibi bir durum var. Peki 60 yaş üstünün riskli olma durumuyla ilgili Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamaya ne diyorsunuz? Bir. İkincisi Turcovac aşıları hakkında, aşısı hakkında ne düşünüyorsunuz? Son 4 dakikamız. Buyurun.
60 yaş üstü tüm dünyada olduğu gibi bizde de korumaya çalıştığımız bir gruptu. İsrail 4. aşıları bu grupla birlikte başladı. Çünkü bağışıklık yanıtı yaşla birlikte zayıflıyor Zeynel Bey. Dolayısıyla hızlı siliniyor, daha zayıf yanıt var. Onun için bu yaş grubu, bir de ek hastalıklar çok fazla. Onun için bu yaş grubunu ekstra korumak gerekiyor. Ancak bizim problemimiz şu, biz o yaş grubuna Sinovac'ları hep yaptık. Yani inaktif aşıları ve onların mRNA aşılarını işte bir bölümü bir tane, bir bölümü iki yaptı. Ve üçüncü aşılar için biliyorsunuz evet kamuoyu baskısıyla geçildi.
Şimdi üçüncülere geçildi.
Bu doğru bir şeydi, doğru bir karar.
Kamuoyu baskısıyla mı?
Yani biliyorsunuz her zaman sürekli bir baskıyla bunların zamanlaması, süresinin öne alınması gibi baskılar yaratılıyor ve bunlar da netice veriyor diye düşünüyorum. Mutlaka etkisi olduğuna inanıyorum. Onun için 60 yaşı korumak için hala inaktif aşıda direnmemeleri gerektiğini söylememiz çok önemli. Bunu da zaten bakan en çok ölenlerin o yaş grubundan olduğunu, en çok etki grubunun o grup olduğunu da ifade etti. Onun için biz ne yapıp yapıp o mavi renkli haritalarımızın aslında inaktif aşılar sayesinde mavi göründüğünü ve bugün için şartların değiştiğini ifade etmek zorundayız. Bu çok önemli bu grup içinde özellikle.
Turcovac aşısı ile ilgili bir iki cümle söylemek ister misiniz? Güvenmeli miyiz, olmalı mıyız?
Hemen.
Çünkü artık 60 yaş üstü şimdi girdiği zaman hani mRNA aşılarını istediği zaman üçüncü kez olacağız. Ben de yarın olacağım bu arada. Turcovac seçeneği de geliyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi inaktif aşı olduğu için Turcovac, demin ifade ettiklerim aslında burada örtüşüyor.
Karşılamıyor.
Onun için birincisi o, ikincisi emeğine sağlık bilim insanlarımızın çok emek verdiler. Bilimsel anlamda içeriyor. İşte faz çalışmalarının yetersizliği, saygın bir şeyde dergide yayınlanma işi ve uluslararası bir kurumdan onay alma işi, bizdeki onay aşamalarının da çok net olarak bildirilme işi ve üretileceği fabrikanın da ne şartlarda bunun üretimini yapacağına dair bilginin olmayışı gibi soru birazcık ortalığı karartıyor. Onun için bence tekrar tekrar üzerinde düşünülmesi gereken bir konu diye düşünüyorum.
Peki. Hocam çok teşekkürler. Sizi böyle çok kısa zamanda çok fazla bilgi vermeye zorladığımız için de kusura bakmayın. Sağ olun. Teşekkürler verdiğiniz bilgiler ve değerlendirmeler için.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, aşımız olacağız.